Merhaba arkadaşlar. E, bu dersimizde e, programlama dilleri üzerinde duracağız. E, geçen dersimizde e, özellikle donanıma biraz giriş yapmıştık. Aslında donanımıza e, giriş yapmaktaki amacımız şuydu. Bir bilgisayar alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini e, anlatabilmekti. E, bu amaçla biraz e, giriş yaptık. E, aslında biliyorsunuz donanım dersleri için bilgisayar mühendislikleri bölümlerinde e, mikro işlemciler, dijital elektronik gibi dersler var, elektronik gibi dersler var. Orada çok daha geniş bir şekilde e, en ince ayrıntısına kadar mikro işlemciler inceleniyor. Evet, e, şimdi dersimize dönecek olursak programa dilleri e, nedir? Ne amaçla kullanılır? Programa dilleri amacınıza uygun olarak e, işletim sistemi üzerinde çalışabilecek uygulamalar geliştirmeniz için bir araçtır. Günümüzde kadar birçok programa dili geliştirildi. Bu programa dillerinden bir kısmı ayakta kaldı, bir kısmı da silindi. E, mesela popüler diller şu an ANSI C, C plus plus, Python, Java, e, Go, P H P gibi diller. E, eski diller e, bazıları halen kullanılsa da e, şu an çok talep yok bunlara. Mesela COBOL, Fortran, The Basic, QBasic, Pascal, Visual Basic, e, bu dillerin hepsini hemen hemen ben kullandım. Ama şu, şu an bu dillerin hiçbirini e, kullanmıyoruz. E, ama şöyle bir durum var. E, işte geçmiş yıllarda COBOL'la yazılmış bir e, sistem üzerinde e, yeni güncelleme yapamadıkları için bu pandemi döneminde özellikle mesela Amerika'da COBOL uzmanı arıyorlardı. E, Hala da e, bu COBOL dilini ülkemizde de e, zaman zaman kullanan çok eskiden yazılmış binlerce satırdan e, oluşan kodların olduğu e, sunucularda hala COBOL çalışıyor. E, Fortran'ı mesela eski hocalar çok kullanıyor. Özellikle e, Fortran ülkeye ilk geldiğinde e, Formula Translation'dan geliyor. Onun e, kısaltılmışı Fortran. E, Fortran programı diliyle matematiksel hesapları yaparlardı. Özellikle bu delikli punch kart dediğimiz kartlarda işte eskiden bilgisayar teknolojisi çok ilerlememişken delikli kartlarda kodları yazarlardı. Bir hata olduğunda tekrar o karta kodları tekrar yazıp tekrar yüklerlerdi. Bu gibi zor aşamalardan bugüne geldi. Şu an biz rahat bir şekilde editör üzerinde kodlarımızı yazıp derleyebiliyoruz. Bu popüler dillerden hangilerini kullanmalıyız? Özellikle bize en, en çok gelen soru o. Hani bir tane program dili öğreneyim, hayat boyu onu kullanayım diye bir bakış açısı var. Ama bu mümkün değil arkadaşlar. Neden olduğunu da anlatacağım birazdan. Şimdi programlama dillerini seviyelerine göre sınıflandırırsak en üstte insana en yakın olan programlama dili en çok kolay en kolay kullanılan programlama dili oluyor. Mesela bunlara yüksek seviyeli diller diyoruz. İşte Visual C Sharp, Delphi, işte Java, bunlar yüksek seviyeli diller. Orta seviyeli diller biraz daha donanıma yakın.
C, Ada gibi diller, bunlar orta seviye diller olarak adlandırılıyor. Çeviriciler assembly gibi diller, makine dili en son. Tabii makine dilinde kimse kod yazmıyor. En çok e, Assembly'de yazılıyor. E, yani şey donanıma en yakın olarak. Assembly'de çok kullanan yok şu an. Ağırlıklı C. E, Assembly bir ara e, geçmiş yıllarda çok kullanıyorlardı ama e, giderek insanlar C'ye yöneldiler. E, çok fazla bir e, performans farkı e, olduğunu e, bazı noktalarda söyleyemeyiz ama bazı noktalarda var. E, şöyle söyleyeyim, Assembly'de e, kod yazmak çok zor. Örneğin ekrana bir print yazmak için bile, işte bir e, yazı yazmak için bile e, beş altı satır kod yazıyorsunuz kimi durumda. E, bu dili kullanmak e, son derece pratik e, değil. Çok zor bir dil. E, dolayısıyla C gibi, işte Visual C Sharp gibi diller. Şimdi biz mesela iş uygulamalarında C Sharp kullanıyoruz. Herkes diyor ki e, niye C kullanmıyorsunuz? İş uygulamalarında C kullanmamamızın nedeni e, bir işin yapılan bir projeyi kısa bir zamanda bitirebilmek. Yani kullanıcıya çok yakın olduğu için e, çok kısa kodlarla çok güzel işler yapabiliyorsunuz. E, tabii çalışma performansı bakımından hiçbir zaman e, C Sharp'ta yazdığınız bir kod e, C'ye yetişemez. Yani e, C her zaman daha hızlıdır. E, tabii C'nin kullandığı özel yerler var. Örneğin e, donanıma yakın e, programlama yapmak istiyorsak, örneğin bir e, asansörün içerisindeki pik devresini programlamak istiyorsak e, veya bir e, otomobilin içerisindeki embedded gömülü sistemi programlamak istiyorsak, bir işletim sistemi yazmak istiyorsak C gibi dilleri kullanırız. E, C dili biçilmiş kaftan. E, hem içerisinde assembly komutlarını direkt yazabilirsiniz, C komutları karışık olarak. E, eski e, geçmiş yıllardan beri bunu yapabiliyoruz. Hatta şimdi robotik programlamada mesela Arduino ile birlikte C, C plus plus dilleri kullanılıyor. E, kullandığınız işletim sistemlerinin hepsi e, özellikle e, çünkü işletim sistemi dediğimiz yazılım sistem yazılımıdır. Geçen ders görmüştük. Sistem yazılımları donanıma direkt e, bağlantı kuran yazılımlar ve çok hızlı olmaları gerekiyor. E, bu diller e, genelde bu ortamlar için C dili kullanılır. E, mesela kullandığınız Windows işletim sistemi, Linux işletim sistemi, bunların hepsi C plus plus dillerinde, C, C plus plus'ta yazılmıştır. E, yüksek seviyeli diller genelde iş uygulamaları, Business Applications dediğimiz iş uygulamalarında çok tercih ediliyor. E, bunun tercih edilme nedeni şu: şirketler gelen bir işi en kısa sürede bitirip müşteriye temsil et, e, teslim etmek zorundadır. Yani bunu yapmazsa e, şirket e, zarar eder. Dolayısıyla yapılan işe göre de özellikle iş uygulama dediğimiz, atıyorum bir C R M programı, e, C R M programı, E R P programı, bu gibi programların hepsinde e, C Sharp'ı kullanabilirsiniz. E, C Sharp aynı zamanda e, nesne yönelimli bir yapıya sahip olduğundan dolayı e, topluluk halinde, takım halinde kod geliştirmek için de e, biçilmiş kaftan. Tabii e, C Sharp, C plus plus ve Java e, şu an e, nesne yönelimli programlama bakımından en zengin diller. Şu an günümüzdeki en zengin diller. E, seviyelerine göre sınıflandırma değinmişken şöyle de bir kısa bilgi verelim.
Geliştirme zamanı bakımından e, mesela e, geliştirme zamanı bakımından C Sharp'ın çok hızlı bir geliştirme süreci olduğunu söyleyebiliriz. Ama e, kodun yavaşlığı bakımından da C Sharp yavaş bir dil. E, yani şu anki bilgisayar ortamında, bilgisayar teknolojisinde kullandığımız bilgisayarlar i beş, i yedi, e, işte A M D Ryzen beş, Ryzen yedi bilgisayarlarda gayet performanslı çalışıyor kodlar ama e, diyelim ki bir küçük boyutlu bir PIC devresinde veyahut da küçük boyutlu bir, işte şu an elimde gördüğünüz bir Raspberry Pi cihazının içerisinde çalıştıracak kodlarda e, hızlı çalışması istiyorsanız e, başka programlama dilleri kullanmalısınız. E, bir de e, hocam hangi programlama dilini hangi ortamda kullanayım? Şimdi web tabanlı diller var. E, C Sharp'ın A S P nokta net tarafıyla A S P nokta net içerisinde e, web programlama yapabilirsiniz. Yani C Sharp'ta öğrendiğiniz e, kodları e, üzerine e, A S P nokta net'e geçiş yapabilirsiniz. E, yine e, C Sharp'ı Xamarin ile birlikte e, mobil uygulama geliştirmek için kullanabilirsiniz. E, C Sharp'ın dediğim gibi birçok kullanım yeri var. E, şimdi sayı sistemleri var. Bunların üzerine çok durmayacağım. Ee, özellikle bilgisayar günlük hayatta kullandığımız sayı sistemi onlu sayı sistemi. İşte üç tane arabam var, beş tane evim var gibi e, genelde e, sayma sayılarda genelde desimal sistemi kullanıyoruz. İkili sayı sistemi genelde e, dedik ki bilgisayarın iç tarafında makine e, dilinde kullanılan bir e, ifade. E, ikili sayı sistemini orada kullanıyoruz ve ikili, sekizli ve on altılı sayı sistemlerini özellikle e, bilgisayarın içerisinde çok kullanıyoruz. Peki bilgisayarın içerisindeki yatan mantıkta e, neden on altılı sayı sistemi kullanılır? Örneğin bir RAM'in adreslenmesinde falan e, on altılı sayı sistemi kullanılır. Çünkü on altılı sayı sisteminde e, çok büyük sayıları çok kısa bir şekilde ifade edebilirsiniz. Örneğin bir milyon rakamını e, işte onluk sayı sistemde yazdığınız zaman altı tane sıfır yazacaksınız. Yanına bir tane de yedi. Ama bunu on altılık sayı sistemde yaptığınız zaman çok daha küçük hanelerle ifade edebiliyorsunuz. Şimdi onlu sayı sisteminden ikili sayı sistemine dönüştürme biliyorsunuz. Bu artık lise e, bilgisi, sürekli ikiye bölerek ne yapabiliyorsunuz? E, ikili sayı sistemine dönüştürüyorsunuz. En sondan başa doğru rakamları yan yana yazdığınız zaman ikili sayı sistemini e, dönüştürmüş oluyoruz. İleride, ilerleyen zamanlarda mesela biz şey yapabiliriz. Mesela C Sharp'ta bir uygulama yazabiliriz. Girilen bir sayıyı ikilik sayı sistemine hemen çeviren bir kod yazabiliriz. Sayı sistemleri on altı sayı sisteminde bir sıfırdan dokuza kadar sayılar var. Sonra on, on bir, on iki, on üç, on dörtte A, B, C, D, E, F rakamlarıyla ifade ediliyor. Bu on beşe kadar gidiyor. Mesela on altı sayı sistemi dediğimiz zaman bir eksiğine kadar devam eder. Yani sıfırdan başladığı için. sekizlik sayı sistemi dediğimiz sıfırdan başladığı için yine yediye kadar devam eder. Evet, bu kısa bilgi de verelim. Şimdi programlama dillerinin kullanım alanları çok önemli. Ee, şimdi bu I triple E dediğimiz e, Uluslararası Elektrik Elektronik Mühendislerinin bir e, çalışması. E, burada e, Bilgilere bakarsanız Python birinci dil. E, sonra Java, sonra C, C plus plus, JavaScript ve C Sharp geliyor. C Sharp e, son yapılan iki bin yirmi dört yılı anketlerinde C Sharp beşinci sıraya falan çıkmış durumda. Giderek yükseliyor. iki bin üç yılında C Sharp geliştirdi. Yani iki bin üç yılından bugüne yirmi bir sene boyunca varlığını devam ettiren bir dil. E, dolayısıyla arkadaşlar e, C Sharp uzun yıllarda gidecek gibi görünüyor Microsoft arkasında olduğu için. E, şimdi şöyle bir durum var. Yurt dışındaki üniversitelerde e, Python'la başlanır birinci sınıfta, üçüncü sınıfta Java falan vardır. E, C Sharp'ı çok e, ders müfredatlarında görmezsiniz. Çünkü Microsoft'a ait bir dil olduğu için e, çok fazla ders müfredatlarında geçmez. Fakat e, ülkemizde C Sharp'ı çok fazla şirketler kullandığı için ve iş alanı çok olduğu için üniversiteler ders müfredatlarını almış durumdalar. Tabii Microsoft'un da çok yoğun bir çalışması var e, bu konuda. E, C Sharp'ı nerelerde kullanabilirsiniz, ne amaçla kullanabilirsiniz, onlara değineceğiz. Şimdi burada bu şekle bakacak olursanız bir de şu şekli üzerinde e, şöyle bir e, dünya simgesi görüyorsunuz. Bu internette kullanıldığını gösteriyor. Mesela Python, Java, e, JavaScript, C Sharp bunlar internette kullanılıyor. E, yine e, buradaki işte en sondaki işaret bu e, şey simgesi. E, şurada gördüğünüz bir çip simgesi donanımı kullanılmasını gösteriyor. Donanımda kullanılmasını gösteriyor. C Sharp'a bakarsanız hem e, internette kullanılıyor hem mobil ekranda kullanılıyor. E, aynı satıra bakın, C Sharp'ın olduğu satıra. Hem mobil ekranda kullanılıyor, hem bilgisayar ekranı P C'de kullanılıyor, hem de gömülü sistemlerde kullanılıyor. E, C Sharp bu anlamda çok yetenekli bir dil olduğunu söyleyebiliriz. Ha, şunu söyleyelim. Tabii ki donanım üzerinde hiçbir zaman C'ye yetişemez. C, C plus kadar hızlı çalışamaz. Evet, C Sharp'ı, e, C Sharp dili Microsoft nokta net çatısı altında yer alan bir dil. E, C plus plus, Java, Eiffel, Module üç, Pascal dillerinden etkilenmiş bir dil. E, Andreas Hertzberg tarafından geliştirilmiştir. E, Hollandalı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, daha önce de Delphi'nin ekibindeydi. E, C Sharp'ta neler yapabilirsiniz? Konsol uygulamaları, Windows Form uygulamaları, e, web service uygulamaları, e, dağıtık uygulamalar, veri tabanı uygulamaları dediğimiz uygulamalar. E, burada veri tabanının içerisinde de bir dil kullanılıyor. Mesela S Q L dediğimiz bir dil var. Orada e, veri tabanından sorgulama yaptığımız bir dil. Ama o programlama dili değil. Bir dilin programlama dili olabilmesi için döngüler ve şart yapılarının içerisinde olması lazım. E, işte S Q L bir sadece veri tabanından sorgulama dili. E, bu arada ara bir not olarak bunu belirteyim. Tabii e, Microsoft S Q L Server içerisinde bu Microsoft S Q L Server Microsoft'un geliştirdiği bir veri tabanı yönetim sistemi. Bütün şirketler falan aşağı yukarı Türkiye'deki e, bunu kullanıyor. Bir de MySQL var. E, onu da Oracle satın aldı. Oracle kullanıyor.
E, ve e, bu iki tane e, veri tabanı üzerinde de biz örnekler yapacağız ilerleyen derslerde. E, veri tabanı olarak bunları seçeceğiz. E, S Q L Server'ın kendi içerisinde T S Q L denen bir dili var. E, T S Q L'de programa dilleri, e, bir programa dili yani T S Q L. Çünkü döngüler, şart yapıları falan var. E, yine e, Oracle'ın da kendi içerisinde P L S Q L dediğimiz e, bir e, program dili var. Şimdi Oracle e, biraz daha büyük e, çaptaki şirketlere hitap ediyor. Örneğin Türkiye'deki bankaların yüzde doksanı Oracle kullanır. İşte e, Ziraat Bankası, Yapı Kredi, e, Garanti Bankası I B M'in D B iki veri tabanı kullanıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. E, diğer bankalar e, ağırlıklı Türkiye'de holdingler falan Oracle kullanır. Oracle çok pahalı bir veri tabanı olduğu için e, yani orta ölçekli bir şirketlerde falan kullanılmaz. E, şimdi e, mobil uygulamalar e, Xamarin'le geliştirildi. Xamarin Microsoft'un aslında diğer bir şirketti. Microsoft onu satın alıp bünyesine kattı. E, Xamarin biraz tutmadı. Yani şeye göre e, mobil uygulama geliştirmek için biraz yavaş kaldı. E, daha çok şu an React Native ve e, Flutter gibi iki tane ortamı kullanıyoruz mobil uygulamalarda. Flutter Google'ın geliştirme, geliştirdiği bir dil, e, bir ortam. E, şey ise e, React ise e, React Native ise Facebook'un geliştirdiği bir ortam. Bulut uygulamaları Azure. E, Azure üzerinde Microsoft e, güvenilir adımlar atmaya başladı. E, Azure'la e, çok daha fazla e, Azure'un kendi içerisinde kullandığı bir bulut sistem var. İçerisinde makine öğrenme algoritmaları falan da kullanılabiliyor. C Sharp kodlarını orada da yazabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. O yüzden e, yani C Sharp'ın bu kadar kullanım alanı olduğunu söyleyebiliriz. Çok geniş bir kullanım alanı olduğunu söyleyebiliriz. C Sharp'la e, bunlara değindik. E, C Sharp'la, yani C Sharp'ın şu an en son iki bin yirmi iki versiyonu var. Tabi iki yılda bir ortalama iki üç yılda bir versiyon yeniliyor. E, ama derslerimizde gördüğümüz C Sharp'ın iki bin on beşi bile yeterli olur. Şimdi eğer bilgisayarınız çok e, yeni bir bilgisayar değilse e, iki bin yirmi iki biraz ağır kalırsa, Visual Studio iki bin yirmi iki kurduğunuz zaman ağır kalırsa e, Visual Studio'nun eski e, sürümlerine geçebilirsiniz. Onları kullanabilirsiniz. E, performans daha da iyidir tabii ki e, onlarda. E, evet, e, şimdilik e, bu kadar. Sonraki derste görüşelim arkadaşlar.